İYİ Parti Kırklareli İl Başkanı Hilmi Hersek, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Kırklareli'ndeki gazetecilerle bir araya geldi. Başkan Hersek, basın çalışanlarının gününü kutlayarak teşekkür etti.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün burada hep beraber bir arada olmaktan çok mutluyum. Yani İYİ Parti ailesi olarak Gazeteciler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Sizin bu zor şartlar altında vermiş olduğunuz gayret, toplumu bilinçlendirmek, bizim de görevimizi daha iyi ifşa etmemize, daha iyi yapmamıza ve toplumun menfaatleri için daha doğru çalışmamıza teşvik ediyor. Bizim yapmış olduğumuz çalışmaları, siyasal çalışmalarımızı topluma en iyi şekilde aktardığınız için, bizim sesimiz olduğunuz için sizlere bir kez daha minnettarlığımı sunuyorum. Çünkü sizler olmasanız bizler kendi imkanlarımızla yaptığımız çalışmaları, projelerimizi vatandaşlarımız için hayatı nasıl kolaylaştırabiliriz'i anlatamayız. Sizler bu konuda bizim yol açıcılarımızsınız. Bu konuda size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bizim yerelde değil ancak genelde bir sıkıntımız var. Yıllardan beri kutuplaşmış bir siyasetin içinde yaşıyoruz. Yani iki kutuplu bir siyasete döndürdüler Türkiye'deki siyaseti ve bu siyasetin de bir medyası oldu. Şimdi iktidarı destekleyen bir medya oldu, muhalefeti destekleyen bir medya oldu. Türkiye genelinde bir de en üzücü tarafı bu. TRT var, yani Türkiye'nin haber kanalı var. Bu Türkiye'nin haber kanalı da maalesef iktidara hitap edip muhalefete hiç söz vermeyen, hak vermeyen bir kanal oldu. Bizler seslerimizi ulusal medyada çok fazla duyuramadığımız için, kendimize çok fazla yer bulamadığımız için en önemli alan bize yerelde açılıyor. Biz genelde genel başkanların, genel merkezlerin yapmış olduklarını haber kanallarında çok önemli şeyler olmazsa 3 saniye, 5 saniye, 10 saniyede bitiyor. Ama burada sizlerle beraber çok rahat bir şekilde yaptıklarımızı, yapacaklarımızı halkımıza ulaştırabiliyoruz. Bu konuda yerelde bize vermiş olduğunuz destek, bizlerle beraber olmanız çok önemli. İYİ Parti olarak sizlere bir kere daha teşekkür ediyorum.